Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün biraz dağınık bir masayla karşılıyorum sizi. Çünkü çok tatlı, yumuşacık bir çanta askısı ördüm ve bunun farklı iplerle nasıl duracağını da size göstermek istedim. Bakın, bu yeni çantalarımda kullandığım bir model. Kadife iplikle çok pofuduk, çok yumuşacık, çok sevimli oldu ve çok yakıştı gerçekten çantalara. Kağıt iplikle ördüğümde 3 milim tığ kullandım. Görüntü bu şekilde. 1 milim kalınlığında 3 numara makrome ipliğiyle ördüm. 4 milim tığ kullandım. Onda da görüntü bu şekilde oldu. Hatta şöyle yakından göstereyim. Koton iplikle 3,5 milim tığ kullandım ve görüntü bu şekilde oldu. Kağıt ipliği de göstereyim yakından. Ben her ipliğe çok yakıştırdım açıkçası. Örmesi çok zevkli ve çok pratik, hızlı ilerleyen bir model. Hazırsanız tarife başlayabiliriz. Evet, ben kadife iplikle 6 milim tığ kullanıyorum. 10 numara 6 milim tığım. Biraz da uzun bırakıyorum başlangıçta her zaman ipliğimi. Dikerken kolaylık oluyor. Sağlamlaştırma ilmeğimi attım ve 4 tane zincir çekerek başlıyorum. 1, 2, 3, 4. İpliği tığıma doladım ve sondan ikinci ilmeğe batıyorum. Tığımda bıraktım bu parçayı. Tekrar doladım. Yanındaki ilmeğe battım. Yine hepsi tığımda. Biraz çekiyorum her defasında yukarı doğru ilmeği. Tekrar doladım ve sonuncu zincirime de battım. Onu da çektim yukarı doğru. Tığımda şu an 7 tane ilmek var. İpliği doladım ve hepsini tek seferde çıkardım. Bir tane zincir çektim. Bu kadar. Tüm örnek bundan oluşuyor diyebilirim. Sadece birkaç püf noktası var. Onları paylaşacağım ben şimdi tabii ki sizinle. Tekrar ipliği tığıma doladım. Parçayı elimde sola doğru döndürdüm. Sadece ilk turda şu tabanda çektiğimiz zincir vardı ya, o zincire batıyorum. 1, 2, 3, 4. zincirin içine batıyorum. Bunu sadece ilk turda yapıyoruz. Yine ilmeği aldım. Doladım.
Bir ilmek daha çıkardım. Son kez yapıyorum. Her seferinde üçlü yapıyoruz bu işlemi. Tekrar çıkardım. Yani her seferinde tığımda 7 tane ilmek olacak. İpliği doluyorum ve tek seferde hepsini çıkarıyorum. Tekrar sola doğru döndürüyorum. İpliği tığıma doladım ve bakın şurada, bu iplikle göstermek istememin sebebi bu. İlmekler iri olduğu için net göründüğünü düşünüyorum. Şöyle tığımın arkasıyla göstereceğim. Bakın şurada bir aralık var, boşluk. Her turda bu boşluğun içine örüyoruz. Sola çevirdim, ipliği doladım ve direkt boşluğun içine battım. Tekrar doladım. Sonuncuyu yapıyorum. Doladım ve çıkardım. Bakın yine 7 tane ilmek var tığımda. İpliği doladım ve tek seferde çıkardım. Tepesine de bir tane zincir çektim. Şimdi ben burayı çok açtırdım diye boşluk gibi oldu ama olmayacak aslında. <laughs> Şöyle göstereyim. Tekrar sola döndüm ve yine aynı yere, bakın şurada yine boşluğum. Zaten çok net görünüyor. Artık tığınız otomatik bulacak orayı. 1, 2 ve 3. Tekrar sola döndürdüm. İpliği doladım ve yine aynı boşluğa bir kere battım. Tekrar doladım. 2, tekrar doluyorum son olarak ve 3. 7 tane ilmeğim oldu. Bitirdim ve bir zincir çektim. Her turda tığınızda 7 tane ilmek olduğundan emin olun ve parçayı sola doğru döndürüp şurada bahsettiğim noktaya batmak. Bir tane daha yapıyorum. Bakın bu şekilde uzayıp gidiyor. Şimdi bunu bir kenara alalım ve bir de koton iplikle göstereceğim. Aslında tamamen aynı ama belki kadife iplikle ilmekleri görmekte zorlanmış olabilirseniz, her şey tamamsa buradan sonrasını izlemeyebilirsiniz. Şöyle bir iplikle göstereceğim bir de hızlıca.
Bu iplikle 3,5 milim tığ kullanıyorum ben. Yine 4 tane zincir çekerek başlıyorum. 1, 2, 3, 4. İpliği tığıma doladım ve sondan ikinci ilmeğe battım. Tekrar doladım. Yanındaki. Tekrar doladım. Sonuncu. Şöyle biraz uzatıyorum. 7 tane ilmek var şu an tığımda. Çok yapışık görünüyorlar ama 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hepsini tek seferde çıkardım ve bir tane zincir çektim. Parçayı elimle sola döndürdüm. İpliği doladım ve bakın şuradan sayıyorum. 1, 2, 3, 4. Dördüncü zincirimin dibine batıyorum. İlk turda yapıyorum sadece bu işlemi. 1, 2 ve 3. İpliği tığıma doladım ve tek seferde hepsini çıkardım. Bir tane de zincir çektim. Parçayı tekrar sola döndürdüm. İpliğimi doladım. Bakın burada da gayet belirgin batacağımız nokta. Şurası. Dediğim gibi zaten tığınız bulacak orayı direkt. Battım. İkinciyi yapıyorum ve sonuncuyu da batarak hepsini tek seferde çıkarıyorum ve tepesine bir zincir. Tekrar parçayı elimde sola döndürdüm. İpliği doladım ve aynı noktaya batıyorum. 2 ve 3. Bu da bu şekilde çıkacak yukarı doğru. Son kez gösteriyorum. İpliği doladım. Parçayı sola döndürdüm. Ve şuradaki boşluğa gelerek bir ilmek aldım. Tekrar doladım. İkinci ilmeği çıkardım. Son kez doluyorum ve üçüncü ilmeğimi çıkarıyorum. Tığımda her zaman 7 tane ilmek olacak. 7 tane ilmek var, kontrolümü yaptım. İpliği tığa doladım ve tek seferde çıkardım. Tepesine bir zincir çektim.
Bu şekilde dönerek devam ediyorum. Şu bilgiyi de vermek istiyorum. Merak edenler olacaktır mutlaka. Ben çocuk çantalarımda bu modeli şu iplikle deneyimledim. 85-90 santim civarında çocuklar için örüyorum. Yetişkinler içinse 125-130 santim civarında yeterli oluyor. Çapraz kullanım için verdiğim bu ölçüler. Eğer farklı bir şekilde takılacaksa ya da kişinin boy durumu daha farklıysa tabii ki de siz ona göre ayarlayabilirsiniz. Bunlar benim ölçülerim. Şunları da tekrar koyayım. Şöyle bir arada görün. Bence hepsinde ayrı güzel oldu. 4 iplikle de sonucu çok sevdim ben. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın lütfen. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.